Diğer dünyadaki diğer ülkelerin paraları karşısında her birini saya saya hem de Bulgar levası, diğerleri manat karşısında aynı şekilde ne kadar değer kaybettiğini de söyledi. Bu süre içerisinde ne kadar değer kaybı olduğunu da ifade ediyor aynı zamanda. Merkez Bankası'nın döviz piyasasına bugün beşinci kez yapmış olduğu müdahale de vardı, yine sıcağı sıcağına yorumladı.
Döviz kurları da talimat Erdoğan'ın ise rekorlarda bizimdir diyor. Milli paramız tüm dünya para birimleri karşısında pul oldu. Geçtiğimiz yıl sonundan bu yana Türk lirası dolar karşısında yüzde elli dört, Çin yuanı karşısında yüzde elli üç, Rus rublesi karşısında yüzde elli iki, Kaleşnikov'la Merkez Bankası yöneten Taliban'ın Afganisi karşısında yüzde otuz bir değer kaybetti. Erdoğan'ın müellifi olduğu talimat ekonomisinde ne hasap var ne de kitap. Akıl fikir hiç yok. Ol dedim olacak. Kafada anlayışta bu. Erdoğan ve damadı faiz sebep enflasyon sonuç safsatası için bu ülkenin yüz yirmi sekiz milyar dolarını yok etti. Damat dolar on lira olacak, on beş lira olacak ya çok beklersiniz diyordu. Dolar çok kısa bir sürede on lirada oldu, on beş lirada oldu. Bugün on yedi liraya dayandı ama olan bu arada milletimize ve onun yüz yirmi sekiz milyar dolarına oldu. Şu anda Merkez Bankası'nın kasasında bankaya ait tek sent yok. Ve hala Merkez Bankası kendisine ait olmayan dövizleri satmaya devam ediyor. Bugün de beşinci müdahale geldi. Çare olur mu? Olmaz. Dibi delik kova suyu tutmaz. Son iki haftada piyasaya milyarlarca dolar satıldı ama hiçbir etkisi olmadı. Bugün de bir etkisi olmadı. Dolar on altı lirayı geçti, on yedi lirayı gördü. Şimdi on yedi liralara yakın bir yerde dolaşıyor. Maç satılmış, antrenör Merkez Bankası'nın dayak yemesini, Türk lirasının pul olmasını ayarlamış. Şikeye türlü kılıflar uydurarak seyirciyi uyuturum sanıyor. Devlet ve ekonomi yönetimi gayri ciddiliği kaldırmaz.